Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Top atışıyla maç baş. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya... İlk gol çok hızlı geldi. Kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Kafa vuruşu geldi. Direkleri dövüyor. Topu doksana astı. Yerden gol peşinde. Top adeta paylaşılamıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Oba! Hayret! Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Alta doğru vurdu. İnanılmaz bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Gol! Topa süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Gol, gol, gol! İyi vurursa gol olur. Süper kurtarış. İşte bu kadar. kırk beş saniyeyi doldurduk. Mağlup oyuncu erken pes etti. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ve gol! Yerden bir şut. Şansını kafayla denedi. Süper bir gol. İyi vurdu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Top kalenin o top ağlarla buluştu. Yukarıdan gol peşinde. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Harika kurtardı. Top kötü yere gitti. Ceza sahasına doğru direkten döndü. Gol, gol, gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor ve son on saniyeye girdik. Çivi gibi çaktı. Üstten gol peşinde. Maçta son beş. Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Sahada işte son düdük. Gol.